Geldin Burak.
Muhterem cemaat.
<laughs>
Ay.
Yoğurt yayınına hoş geldin.
Baktım reklam olabilir dedi. Bari kornatla şeyden, golften molften girseydin ama. <laughs> Adamlar Ferrari dağıtıyor, Porsche dağıtıyor. Diyor ki arada giydiriyoruz.
Aşağıdan Batu yazıyor. Allah'tan Cihat orada yazmış. Buğra, Buğra da şey yazmış. Allah'tan. <laughs> Güzel yapıyoruz bu işi. Keşke izleyenimiz olsa. Oğlum siz oradan izliyorsanız demek ki sadece siz izliyorsunuz şu an. Instagram listemdeki tüm arkadaş listeme ekleyip hepsine mesaj attım, yorum attım, haberin olsun. Bir ileri, bir ileri Instagram.
Daha kanalın ismini söyle. Sapık oldu bu çocuk diyor.
Onu diyor ki
Zaten iki...
Bu hafta var mı maç önemli?
Bu hafta UEFA maçları var.
Şey böyle hani önemli. Hani herkesin iz-
Önemli oğlum işte UEFA. <laughs> Yani bak U E F A'nın önemini bilmiyor adam. <laughs>